Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. yirmi Eylül iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Güzel bir montajın sonundayız. Güzel ve zor arkadaşlar. Sabahtan beri buradaydık. Daha yeni bitti. Daha doğrusu müşterimiz şöyleydi, böyleydi, şu tarafa takalım, bu tarafa takalım diye diye öğlen başladık hemen hemen buraya. Kombimizin montajı arkadaşlar şöyle Bosch iki bin iki yüz i ev tadilata girmiştir. Su borularımız, kalorifer borularımız şöyle geliyor. Arkadaşlar şöyle geliyor. Şuradan itibaren değiştirdik. Şuraya bir tane petek taktık. Müşterimizin e, birkaç tane ikinci el peteği vardı. Döküm petekler vardı. Onu sökerek kalorifer borularımızı buradan aldık. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle kombimizin bağlantıları, su tesisatımızı da yoğuşma giderimizi de karşı lavabonun oradan aldık. Doğalgaz borularımız hiç yoktu arkadaşlar. Şöyle yeniden ocağımızın vanasını koyduk. Hortumunu taktık. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Şöyle arkadaşlar saatten itibaren şöyle arkadaşlar saatten itibaren Mahmut bağırmasın, geliyorum bir abi ya, sana zahmet. Saatten itibaren şöyle komple doğalgaz borularımızı yeniledik arkadaşlar. Şöyle bir parmak şuraya kadar. Artı şurada da bir döküm peteğimiz vardı. Buraya da panel taktık arkadaşlar. Şöyle döküm peteğimizi sökerek müşterimize dediğim gibi birkaç tane elinde petek varmış. Hatta burada da var birkaç tane. Oraya da panel taktık. Güzel bir montaj oldu. Alçıcı bu alt tarafı kapanınca ben yine geleceğim, bir kombimizi yerinden sökeceğim. Altının alçıları yapılacak. Donduracağız yani altı oynamasın diye. Sonradan da badana boya bitince tekrar kombiyi takmaya geleceğiz buraya. Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Burası Çankaya, Esat tarafı, Nene Hatun Caddesi. Dediğim gibi Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Eski kombimizin yeri de burasıydı. Orayı da güzel bir şekilde kör topaladık kapama başlıklarıyla. Güzel bir şekilde oldu. Elektrikçi arkadaşımız vardı. Gitti kombinin yanına iki amper sigortasını takacak. Gerçekten güzel oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Şöyle yerden çekerek evdeki tüm petekleri değiştirdik. Bu arada şurada da döküm petek vardı. Yine müşterimizin yeni bir peteğini buraya taktık arkadaşlar. Dökümleri sökerek yatak odasında şöyle bir tane peteğimiz vardı. Onu söktük. Döküm yeri de belli, izi de belli. Onu da yenisini taktık. Bir tane de şöyle oturma odasında vardı.
Arkadaşlar şöyle onun da yenisini taktık. Yani tüm evin döküm peteklerini değiştirdik. Aslında müşterimize tesisatı da değiştirelim dedik ama kentsel dönüşüme gireceği için bu binalar yakında şöyle iki üç yıl sonra, o yüzden elinde malzemesi varmış, onu değerlendirdi. Buradan giderken de yıkılırsa kombisini alır çıkar arkadaşlar. Yeniden ileride yeni aynı bina olduğunda buraya da taktırır. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarın e, Altındağ Feridun Çelik Mahallesi'ndeyiz. Demir Döküm Nitromix ve Demir Döküm Plus Petek'le kombi panel montajımız var. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.